Dayanamadı. Üzgünüz. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Silah elimdeydi. Granny'yi vurmuştum. Şimdi kargayı vuracağım arkadaşlar. Yani bu bölüm 4 bölümden oluşur diyorum. Ama siz de like atın. Abone olun. Çünkü bakın. Şu anda var ya, ateşler içinde cayır cayır yanıyorum. Diyorum ki bir video bitsin. <laughs> Öldü. Harika. Ver anahtarı. Oyuncak bebişin anahtarını açacağım. Ama ilk önce Granny uyandı mı? Yanmıştır değil mi? Granny uyandı ya da uyanmadı dedim yok ki. Uyandı dese anlayacağım. Uyanmadı dese anlayacağım. Oh, içinden geçtim. <laughs> Neyse, ben yukarıdaki anahtarı alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar aldım. Granny şu anda üst katta ve yanıma geliyor. Gelmiyormuş. Ben nereye? Yanlış yol, yanlış yol, yanlış yol. Yanlış yola geçmişim. Ama az önce ne bug uğrattık değil mi Granny? İyi. Granny. Şimdi sen ne desem? Aptal mısın? Salak mısın? Ne desem her şeyde haklıyım. Ha şimdi. Tamam. Şimdi alt kata iniyoruz. Araba işi bitecek. Kargayı da vurmuştum. Silah tamam. Örümceği vurdum mu iş bitiyor. Aa, annesini de çağırmak var değil mi? Evet tamam. Bunu bir açayım. Aa, geliyor. Pembe patates. Pembe patates. Pembe patates geliyor bakın. Ben kapıdan kaçma işi tamam. Değil. Tam olarak değil ama. Tamam, bitti kapıdan kaçma işi.
Şöyle yapacağım bir dakika. Beni gördü şimdi buraya giderken. Dur atayım. Nereye gitti? I see you. Harika. Şimdi geliyorum. Video açık mı? Açıkmış. Bazen kapatıyor biliyor da bu Ranger. Anam. Oraya gidiyor değil mi? Tamam. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yoktu. Burada bir şey yoktu değil mi? Var ama bifteğe gerek kalmıyordu. Az kaldı bitmesine ya. Ama şimdi kodu açacağım. Ay, öldüm. Havada ölen ben. Na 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 na. Arkadaşlar bu arada ölebilirim, bakalım. Ölmeden önce neler yapabiliyorum diye de bakıyoruz arkadaşlar yani. Sen öldün başaramadın demeyin. Amacı bu yani, ölmeden ne kadar yapabileceğim. Yani ölmeden tamamlayabilecek miyim? Ona bakıyoruz. Şimdi. Bir kaldı üst kattan. Arabanın benzinini almam lazım. Üst katta benzin var çünkü. Oha, burayı dik tutturmuşum. Havalı ben. Geliyor. Hatta geldi de. Patates. Patates satıyorum. Burada bir tane patates var. En sağlamından ve en büyüğünden. Ama dikkat edin, sizi ısırabilir. Patatese dikkat edin demek istiyorum, anlamıyor musunuz? Hadi hızlı da ol. Şöyle atalım. Bir tane kaldı. Hadi bir tane kaldı. Arabayla da kaçıyorum öyle. Evet. Ama onu bulmak çok sıkıntılı. O şey çekmecesinde oluyordu ama. Şimdi orada mı bilmiyorum. Hayır, orada olmuyordu.
Şeyin olduğu taraftan silahlı Granny'yi bayıltmam lazım o nedenle arkadaşlar. Mutfağı araştırma gerekiyor. Mutfakta Granny ayaktayken pek karıştırılmıyor. Granny mutfağını karıştırmasına izin vermiyor arkadaşlar. Diyor ki ben orada özel yemeklerimi saklarım. Yemekte de sen de olmak istemiyorsan yürü git buradan diyor. Ah. Atalım. Var. İlla oradan atmam gerek var. Buradan atacağım. Hayır, buradan atmam lazım. Çünkü odaya giremiyorum mermi almak için. He, altta mermi vardı değil mi? Alt katta. Yine. <laughs> Ha, altta mı mermi vardı. Unuttum arkadaşlar. Ses yapalım buraya. Tamam. Son mermi. Öptüm. Neyse tamam. Öpmedim de. Yani şimdi mutfağını karıştıracağım. Üzüldüm. Üzgünüm. Üzüldüm diyorum. Ne diyorum lan ben? <laughs> Üzgünüm. Hoş. Burada arkadaş... Of. Arkadaşlar Rejoer videoyu kesebiliyor. Çok özür dilerim bu nedenle. Rejoer der aslında ama. Yani şimdi söyleyemiyorum diye bana çekişme. <gasps> Burada değil mi? Nerede o zaman? Bu nedenle de kitap var. Kitabı alayım. Bu nedenle de burada oluyor. Evet, burada, tamam. Kitabı hemen yapmam gerekiyor. Aynen, kitabı hemen yapayım. Alttan da alayım onu hemen. Daha dolmadı. Daha dolmadı. Çok az kaldı ama 30 saniye bir şey. Bak bunun yamuk olmasından anlayabiliriz. Tamam. Alt kata inip onu alacağım daha. Al bunu. Burada Granny şeyden başlıyor. Bayıldıktan sonra. Anlayın işte. Evet, araba da tamam. Şimdi örümceği öldürmek kaldı bir iki tane. Bir kez sadece örümceği öldürmek kaldı. Sonra da arabayla kaçıyoruz. Kapatalım şöyle. Kapattık mı bunları? Tamam, okey. Gel Granny. Ben örümceğini öldüreceğim. Üzgünüm. İlk seni ama. İlk seni öldürmem lazım.
Şöyle mermi alayım. Al al al. Geliyor. Buradayım lan dombili. Tamam. Harika. <gasps> İlk önce alt kata inmem lazım. Buraya atayım. Örümceğin şeyini alacağım çünkü. Of. Neyse, bitecek, az kaldı. Bu eziyet artık bitecek. Şöyle her zaman bakayım da. Ya of. Arkadaşlar, yarım saattir uğraşıyorum.